Ayrılamayız haber dizimizin bugünkü konukları da Okyanus Balıkçı'nın sahipleri. Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Münir Sever.
Sizin?
Fatma Sever.
Şimdi bizim haber dizimizi biliyorsunuz.
Evet.
Öncelikle nasıl tanıştınız?
Ben tabii bu iş daha önce belediye çalışıyorum. Kendim de daha önce bir sürü iş yaptık, kasaplık yaptık. Bu yol kenarı köfteciler, orası Mehmet Zengin olduğu yer daha önce benimdi. Tabii eşimin evi de karşı tarafta oturuyorlardı onlar da. Tabii ben orada çalışırken, dururken e, anlaştık.
Tavuklara bakın ya.
Öyle. Daha sonra kaçtık. Kaçırdım ben daha doğrusu.
Kaçarak evlendiniz.
<laughs>
<laughs>
Yapmayayım.
Bir gün akşam, bir yılbaşı akşamıydı herhalde.
Eyvah.
Hem de yılbaşı akşamı, yılbaşı sürprizi oldu.
Kaçtık.
<laughs>
O şekilde ondan sonra yirmi dört Şubat'ta düğün yaptık.
Evet.
Aileler ikna olmadı mıydı
Evet. O,
Yok hayır olmuştu.
başta?
oldu, oldu, o.
Biz hatta yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde düğün salonunda bayağı bir asri nişan olmuştu.
Nişan, nişanlanmıştık biz. Nişan, nişan yaptık bayağı. Ondan sonra,
Sonrasına, nişandan sonra kaçtık.
sonra nişan kaçtık.
Ha, nişanlıyken kaçtınız.
Nişanlıyken kaçtık.
Tabii ki.
Evet.
Evet, nişanlandık, nişanlandık.
<laughs> Neden kaçtınız?
Öyle icap etti bir anda nedense.
Ee, Münir
Hem biz iki bacanaktık.
bir gün gece,
Aynı anda kardeşimle birlikte iki bacanak aynı anda iki kişi kaçırdık yani.
aynı gece kaçırdılar.
<laughs> Bir eşim bir de iki, iki kızı götürdük.
Kızları aldınız götürdünüz yani. <laughs>
Aynen öyle.
Daha sonra aileler barıştı falan.
Aile barıştı.
E, düğün yaptık tabii ki yirmi dört Şubat'ta düğünümüz oldu.
Düğün yaptık.
Öyle.
Ondan sonra işte o şekilde devam ediyor hayat. İki tane çocuğumuz var. Bir oğlan bir kız.
Allah bağışlasın.
Amin. Buraya,
Birlikte çalışmaya nasıl karar verdiniz?
Evet.
daha önce abi burayı açalım dedik.
Münir anlatsın.
Yani bu bir Mehmet abimiz var. Mehmet Yavuz mimar kendisi.
Öncülük.
Onun öncülüğü sayesinde bu işi yaptık. O tavsiye etti.
Değişiklik olsun diye.
Bir değişiklik olsun için dedi.
Çin'de.
Evet.
Bizim Çin'e halkımızın kültürü biraz daha şey olsun, balık kültürü gelişsin diye ama
Gelişsin.
Biz o için çaba ediyoruz ama uğraşıyoruz. İnşallah başarılı oluruz.
inşallah yani.
Elimizden geldiği altı yedi aydan beri faaliyet gösteriyoruz işte.
Yani.
İşler normal, çok iyi değil yani, normal yani.
Zaten, zaten piyasada durgun yani de. Biz yani milletimiz şeyi alışsın, balık yemeye, balık kültürüne alışsın diye uğraşıyoruz. Bekliyoruz yani talep.
Birlikte çalışmak zor oluyor mu? Şimdi evde birliktesiniz, işte birliktesiniz.
Ha. Zaten müdürün görevi var. Orada çıktığı zaman, geldiği zaman yardımcı oluyor. Normalde kendimiz yani haftada e, mesela yani
Tabii dükkan onların, ben burada işçiyim yani, çalışıyorum.
<laughs> Patron eşim diyorsunuz.
Evet.
<laughs>
iş iş dedik, açtık, balıkçı olduk. Yani
Birlikte çalışmanın zorlukları var mı? Ya da kolaylıkları diyelim.
E, tabii günü geliyor, zorluklar oluyor. Yani insan bazı kolaylıklar da var yani.
Pek zorluk yaşamıyoruz ama güzel bir şey aslında çalışmak da. Ne bileyim.
Yani hakkını al, alsan daha da insan mutlu olacak da işte yani ekmeğinin karşılığını almamak insanı bayağı üzüyor yani.
Evet. Yani bazen oluyor, bazen olmuyor. Olduğu zaman seviniyoruz mesela. Olmadığı zaman da üzülüyoruz.
Birlikte diyorsunuz, üzülüyoruz, birlikte
Evet.
Ya,
<laughs>
seviniyoruz.
<laughs> yani öyle.
Peki başka çiftlere de önerir misiniz birlikte çalışmayı?
Hayat şartları.
E tabii iyi bir şey aslında.
Tabii ki. Güzel bir şey. Kendi yerin, kendi işin hani hani ne bileyim başka kişinin yanında hani çalışmaktan kendi iş yerinde kendi çalışmak daha güzel. Kendi işini kendin biliyorsun yani. Güzel bir şey. Tavsiye ediyoruz yani.
Şimdi özel bir soruya geldik. <laughs> Unutamadığınız anınız var mı? Balık konusunda.
Unutmamız anımız derken e, var tabii canım, olmaz mı, var. Mesela ben nişanlıydık herhalde o zaman. Bulvarda dolaşıyorduk. Eşimle birlikte akşam böyle. Eşim dedi ki bana, herkes bizi bakıyor. Sen dedim herkesin bizi baktığını nereden gördün? Sen de demek ki sağa sola baktın. <laughs>
<laughs>
Öyle bir şey olmuş yani, bir zıtlaşma olmuştu yani. <laughs>
Küçük bir atışma.
Evet.
Sizin?
Hı.
Eşiniz yardımcı olur mu evde de?
Ya, evde pek.
Evde olmaz. Evde olmaz. Ama burada iyi kötü oluyor yani.
Yani aslında biz, eşim de evde dosdoğru pek iş yapmaz. Annemle aynı evde oturduğumuzdan, alt üst oturduğumuzdan yani çoğunluğu annem yapar.
Çoğunlukla öyle. Kayınvalide yaptığı için her şey.
Yani belki yardımcı ol-
Biz hazıra konar
<laughs> Konuyoruz birlikte.
yani yardımcı ben olmak istemem ama böyle ayrı hiç böyle ev konusunda yok yani.
gibiyiz. Yani ev konusunda Münir'in şeysi yoktur yani. Evde yardım olarak şeysi yani.
Çalışırken sizi de tezgahınızda görüntüledik. Ne tür balıklar var?
Evet.
Bizde hamsi var, mezgit var. Yani me
İşin, işin gerçeğine bakarsan balık olarak işte dediği gibi mezgit, hamsi de ağırlık
mezgit. Bizim amacımız mezgitti yani. Yaz ve kış. Bütün on iki ay yani giden bir balık yani bu.
yok.
Mezgit balığı güzel bir balık.
Hı hı hı.
Ama hamsi mevsime göre. Şu anda mevsim hamsinin üzerinde. Hamsi yoğunluklu. Ama tabii ki ileriki günlerde hamsi mevsimi şey oldukça bitti. Hani yaz şeysinde kapandıkça sezon bitti mi bizim elimizde gene de mezgit olacak yani.
Kapandıkça
Mezgiti devam edeceğiz.
Sadece ekmek arası mı yapıyorsunuz?
ekmek arası.
Tabii ki ekmek arası mesela porsiyon olarak tabakta da yani gönderebiliriz yani iş yerlerine, evlere servis yapıyoruz yani o şekilde.
Tabakta.
Sadece ekmek arası değil
Değil,
Tabii ki, tabii
yani.
değil.
ki. Evet.
Mi- midye mesela, midye tavuğu yapıyorduk ilk zamanlar.
Evet. Evet.
O zaman şimdi talep olmadığı için elimizde mevcut da Şoklu olduğu için iki üç
Talebe göre yapıyorsunuz.
Tabii ki.
talebe göre yapıyoruz yani.
Kalamar?
Kalamar o da var, kalamar da var.
Müşteriye göre mesela müşteri e, eğer tutarsa hani yemeğe şey yaparsa biz ona göre ayarlıyoruz, çıkarıyoruz. Tabii müşteri gelecek, yiyecek ama tüketmezsek yani bizim elimizde kalırsa biz onu zaten bir daha süremeyiz.
Hayır, bizlerin aracılığıyla burada ne tür cins balıkların olduğunu duyan müşteriler olabilir. O yüzden soruyorum.
Evet.
Evet, evet. Merhaba.
E, var yani kalamar, midye, mezgit, hamsi.
Anlatıyor. Evet.
Mesela şöyle bir şeyimiz var. Çarşamba, perşembe pazardan aldığı vatandaşın balığı alıyorlar.
Pişirme de yapıyoruz ya.
Mangalda, yağda, tavada nasıl olacaksa.
Izgara.
Getirip bize teslim edip mesela akşam üzeri mesai çıkışında saat beş gibi, altı gibi alacağız.
Sadece pişirme de yapabiliyorsunuz yani.
Saat pişirme de yapıyoruz, evet.
Tabii ki. Evet, çarşambaları pişirme günü mesela.
Çarşamba, perşembe mangalımızı yakıyoruz.
Yakıyoruz biz mangalı. Getiriyor müşteri. Abi tabii ki mangal olunca daha erken getirmesi gerekiyor.
Gider.
Temizleniyor, geliyor. Burada ben bir daha tekrar elimden geçiriyorum yani. Yani yıkıyorum, süzgüye koyuyorum yani. Görsün millet halkımız yani. Ki oradan alıp da pişirivermiyoruz. Temiz şey olsun diye. Tabii ki pişirme de güzel. İlgi var yani. Pişirme de yapıyoruz. Çarşamba, perşembe.
Güzel. Peki, teşekkür ederiz.
Bekleriz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu sağlıklı <laughs> ürünler yapan, pişiren, <laughs> halkına yediren diyelim. Okyanus Balıkçılık çiftimize ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.